Gel içeri.
Hasan!
Kes sesini!
Ne oluyor?
Sen dünkü adam değil misin? Gökte ararken yerde bulduk seni. Ver şunu. Nerede o ha? Arkadaşın nerede?
Yavuz'u soruyorlar. Bilmiyoruz, söyledim size, bilmiyoruz!
Söyle bakalım, şu Yavuz nereye arazi oldu? Ulan kelek! Dün o adi köpekle beraberdiniz.
Haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok.
Yalan söyleme lan! Nerede söyle?
Yalan söylemiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Söyle lan! Vaktimiz yok. Bitiririm Allah'ıma! Söyle! Konuş ulan! Nerede o deyyus söyle! Konuş ulan konuş! Yoksa hepinize kıyarım, konuş! Günah benden gider.
Siz çıkın.
Ayşe! Bu belayı nasıl sarar başımıza Yavuz?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Nereden bileyim? Tek bildiğim şey o heriflerin saatler süren işkencesi. Saatlerce. En son sen görmüştün işte. Ne yapacağız biz şimdi? Eve de dönemeyiz.
Tehlikeli olur. Başka bir yere bırakayım sizi. Güvenilir bir yere.
Nereye?
Hiç kimse yok mu?
Hiç kimse yok. Adamlar kuduz köpeğe dönmüşlerdi. Öldüreceklerdi bizi. Sen biliyor musun nedir bu iş?
Hayır, bilmiyorum. Ailen Mardin'de değil miydi senin? Ailenden kim var orada?
Ne olacak aileme?
Anlamıyor musun? Gidebileceğin tek yer orası. Orada sizi bulamazlar. En azından ortalık yatışana kadar kalırsınız. Kimin var orada?
Teyzem. Teyzem ve yaşlı eniştem.
Ben götürürüm sizi.
Gidemem oraya.
Başka yer mi var? Çocuğunu düşün hiç değilse. Orada bulamazlar sizi. Emniyette olursunuz. Yavuz meselesini çözene kadar.
Yavuz meselesini çözene kadar.